Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdiler olsun. Konumuz adam, insan öldürmeyin. Bazı insanlar işte bir silahı çektim mi adam öldü. Bunu erkeklik sanıyor. Ya da bir görev sanıyor. Bir insanı öldürmek bütün dünyadaki insanları öldürmek gibidir. Belki o ölen insan sana çok faydaları olacaktı. Bir seksen yıl çalışacaktı. Belki bir bilgisayar gibi, telefon gibi bir icatla ilgili bir şey bulacaktı. Belki de sen hayatını bin kez kurtaracaktı. Böyle düşündüğün zaman gerçekten bütün dünyadaki insanları öldürmüş gibi. Karıncayı dahi öldürmeyin. Yüce Allah'ın ona verdiği yaşam süresi vardır. Allah can verir. Allah ölüm zamanı geldiği zaman alır. Hiçbir zaman kendinizi dahi öldürmeyin. İntihar bile etmeyin. Sabredin. Her şeye sabredin. Allah sabredenlerle beraberdir. İnsan öldürmek de büyük günahtır. Zaten hukukta cezası da vardır. Geleceği iyi bir şey değildir zaten. İçeride ağırlaştırılmış müebbete gidersiniz. Yıllarınız hep hapishanede geçer. Öldürdün ne geçti eline? Hiçbir şey. Bir de içeride sürekli düşüneceksin. Keşke öldürmeseydim. Sürekli öyle diyeceksin. Bir de psikolojik olarak etkileneceksin. İki. İki tane ağırlığıyla birlikte içeride durursun artık. Bir de geleceğe de yok artık. Mahşerde de Allah tarafından cezanı alacaksın zaten. Allah'ın izniyle. Büyük günahlardan çünkü. İnsan öldürmeyin. Karıncayı dahi öldürmeyin. Hayvanları sevin. Güvercinleri, kuşları, tavşanları. Allah'ın bir yarattıklarıdır onlar. Masumdurlar. Kedi örneğin size acıktığını sadece herhangi bir anlaşılır bir dille söylemez. Bir odaya kapatsanız yirmi saat dursa oradan çıkmaz. Merhamet edin onlara.
Yemek verin, su verin. Hayvanlara bakmak sevaptır. Yüce Allah bizi bu dünyada sınavda denemekte. Bu sınavı, bu ameli güzel doldurup gidelim bu dünyada. Herkes yaptığı şeyin karşılığıyla anılır. Güzel bir saltanat bırakmışsa güzellikle anılır. Kötü bir saltanat, kötü bir amel bıraktıysa kötülükle anılır. Eseriniz de iyi olmaz bu dünyada. İnsanların yüzlerini güldürün. Ameliniz öyle olsun. Maddi, manevi yüzlerini güldürün. İnsanları üzmeyiniz, insanları kırmayınız. Helal yoldan para kazanınız. İçki, sigara, alkol içmeyiniz ve kumar çeşitleri, loto, sayısal loto, at yarışı. Ben bunlara gülüyorum artık. Bunlardan para kazanmayı bekleyenler. yirmi yıl bekleyen var. yirmi birinci yıl kendisi ölecek zaten. O kadar beklemiş, çıkmamış. Hala çıkacağını sanıyor. Öyle oyalanıp dur. Bu dünyada Yüce Allah'ı tanıma. Mahşerde de lotodan medet umarsın artık. Ne loto binası kalır, ne hiçbir şey. Hiçbir şey kalmaz bu dünyada. Rabbinin huzuruna o gün getirilirsin. El emeği göz nuruyla çalış. Çalışmak da Allah'ın emridir. Sizin iki oğlunuz olsa biri hiç çalışmadı, yıllarca çalışmadı. Baba ben lotoda çalışıyorum sürekli ama bir gün tutacak. elli yaşında da tutabilir, altmış yaşında da tutabilir. Ben ona göre bugün yine oynamaya gidiyorum diyen bir çocuğunuz olsa, bir de okumuş, işletmeyi bitirmiş, iki üniversite bitirmiş, bilgisayar programcılığını bitirmiş, işletmeyi bitirmiş, özel muhasebe kurslarına gitmiş, iyi bir eğitim almış ve güzel bir yere gelmiş, hakim olmuş. Bunu mu takdir edersiniz?
Genç otuz beş yaşında hakim olmuş. Diğeri altmış yaşında, baba belki de çıkabilir, yetmiş yaşına gelmiş belki de çıkabilir diyen çocuğunuzu takdir edersiniz. Siz buna baktığınız zaman siz de kendinize göre oynuyorsanız siz de bunların durumundasınız. Tabi babayla oğlu oynayanlar için diyorum. Bunlara başvurmayın. Zaten çıkma ihtimali de milyarda bir. Milyarda bir. Ama bazı iyi insanlar vardır ki, mümin insanlar, onlarda para hırsı kalmamıştır. Zenginliğin ne olduğunu anlamışlardır. Zenginlik, mutluluk sağlıktadır. Size dünyayı tüm verseler, dünyadaki altınları verseler, acı çekseniz, kanser olmuş olsanız, bir yıla kadar da sürekli yatakta olmuş olsanız, acı çekiyor olsanız her gün yirmi dört saat, size on tane dünya verseniz umurunuzda değil. Bir an önce sağlığıma kavuşun, başka bir şey istemiyorum dersiniz. Zaten oluyor bunlar. T V'de de görüyoruz. O yüzden para, mül, mal önemli değildir. Bu dünyada insanlık önemli, adaletli olmak önemli, güzel ahlaklı olmak önemli, erdemli, vefalı, yalan söylemeyin, dosdoğru olun, sırat-ı mustakim yolunda olun. Fatiha'da söylediğimiz gibi dosdoğru yol üzerinde. Helal yoldan para kazanın, çalışın. Herkesin çalışmaları farklı farklıdır. Tabi kazı kazanda, lotoda çalışanlar da var. Sürekli işte diğeri hakim olmuş, diğer ama sürekli lotoya gidiyor her gün. Acaba çıkarım bugün yine oynayayım, acaba çıkarım öbür gün yine oynayayım. Şeytanın vesveselerine inanıp da çıkar diye vesvese verirsen, ben Müslümanım, helal yoldan kazanacağım deyin, çalışın. İnsan çalışarak mutlu olur. Serbest çalışanlar var, serbest çalışmayanlar var. Herkesin çalışması farklı farklı. Allah'ın emridir. Böyle her konudan sohbetim oldu. Sabredin, sabır çok önemlidir. Okuyun, bu dünyada alim olun.
Benim diyeceklerim bu kadar. İyiliği emredin, kötülükten men edin. Adam asla öldürmeyin. Sonu hiçbir zaman iyi değildir. Bir Müslüman da bir Müslümanı öldürmez. Bir Müslüman, Peygamber Efendimiz inanmayanları bile öldürmemiştir. Hatta kendisini öldürmeye geldiğinde on kişiye Arapça öğretin dediğinde geri bırakmışlardır. Serbest bırakmıştır kendisini öldürmeye geldiğinde bile. Ona örnek alın. Peygamberinizi örnek alın Muhammed Mustafa'yı. Adam öldürmeyin. Dinimizde adam öldürmek yoktur. Kur'an'da yoktur. Karıncayı dahi öldürmeyin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün peygamberlere, Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun.